Babası
Adı ne kızım? Nasılsın? Bak sizin eve geldik. Size şaşırttınız Gamze'yi. Ne oluyor burada? Film mi çekiliyor?
Gamze annem bak kim gelmiş.
<laughs> Gamzeciğim. Kaç yaşındaydı bu olay? On üç yaşında, yedi yaşında.
Gamze yedi yaşını, sekiz yaşına yeni girmişti hastalandığı zaman.
Nasıl? Yani birdenbire mi?
Birdenbire aklını kaybederek başladı.
Tam bir teşhis koyamadılar.
Yani tam teşhisi koyulmamış.
Tam bir teşhis koyamadılar tıbben yani.
Hacettepe'de götürdük, Gazi Üniversitesi'nde götürdük. Hepsi yani bu hastalıktan başka bir şey kullanmıyoruz. Yani o hastalığa benziyor diyorlar ama tam teşhis olarak o hastalık değil diyorlar.
Ha, değil.
Bulgular ona yakın diyorlar.
Ha.
Bulgular ona yakın diyorlar.
Gamze'ye hiç ayağını oynatamayacak dediler.
Tam bir
Hiç sesini çıkarmayacak dediler. Gamze şu anda tepki veriyor. Gamze önceden hiç dönüp bakmıyordu bile. Yani Gamze şu anda çok iyi. Bu bacağını hiç çekmiyordu. Şu anda bacaklarını çekebiliyor.
Hı.
Ama on yıldır da hiç tıbbi ilaç hiçbir şey içmedi.
Hı, hiç gelmedi.
yok yok. dört beş ay önce mi geldi?
Ne zaman?
Canım.
<laughs> Bak annem.
Şey izleyebiliyor mu mesela televizyon izlerken tepki veriyor mu?
Bakıyor. Veriyor. Önceden hiç vermiyordu ama şu anda çok şükür vermeye başladı.
Hı.
Gamze, annem kim geldi?
Şaşırdım.
Bak görüyor musun? Ya.
Anlıyor aslında. Ben yani.
Şu anda göbekten besleniyor.
Ha.
Göbekten de besleniyor ama ağzından yemeye başladı.
Pek takılan.
Çok şükür.
Hafif hafif şey yapıyor ağzından, çok hafiften.
Yiyor yani çay falan öyle ağzından verebiliyoruz.
Ha.
Ha, yutma güçlüğü dediler ama o da ne kadar doluydu onu da bilemiyorum. İşte yani şu anda öyle sıvılarla besleniyor.
Güzel.
Çağırınca bakıyor.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs>